Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu telefonumuzda, kendi kullandığım telefonda toz kaçtığı için şuralarda bakın hava yapmış. Gördüğünüz gibi. Evet, şu tozları alacağız ve bu havayı gidereceğiz. Yani bu camı biraz daha kullanmış olacağız. Öncelikle kılıfımızı çıkartıyoruz her zaman yaptığımız gibi. Siz mesela bende bu malzemelerden var ama siz de ev ortamında ne yapabilirsiniz? Bir para bandıyla bile yapabilirsiniz. Koli bandı, para bandı hepsiyle yapabilirsiniz. Şöyle kaldıralım arkadaşlar önce. Bakın görüyor musunuz tozu? Önce şöyle güzelce tozunu temizleyelim. Şurada da vardı. Fazla da camı kaldırmayayım bu sefer. Yapışmazsa hiç şey olmaz. Orayı temizledim. Şimdi şu kısmı temizleyeceğim. Bakın camın kenarındaki tozları alıyorum. Evet. Böyle ben çok gelip mesela bana cam taktırmak isteyen müşterilerime çok camını kurtardığım vardır yani. <laughs> Ekstra bir daha masrafa girmeden ne yaptık? Hallettik onların işini. Bu üstte, altta değil. Şurada bir toz var. Küçük. Evet. Çıktı mı? Bence çıktı. Çıkmadıysa bir daha şöyle yapabiliriz. Şu arkadaşım dışarıda sanki. Şöyle bak. Görüyor musun? Toz gidince nasıl kapandı? Elinizle bile ne yaparsınız? Tozu giderirsiniz. Şurada bir hava var. O tam yapışan kısmında demek ki toz kalıyor ki. Evet. Şöyle bir de şeyimizle, bezimizle şöyle güzelce bir ittirelim, yapıştıralım. Ha diyelim ki bunu yaptınız. Tozu çıkartmanıza rağmen yapışmadı, hava kaldı. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu camın değişmesi lazım. O açıdan problem değil. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toz ve şey kalmadı. Şurada var gibi sanki. Bir dakika dur. Şöyle. Ha dediğim gibi bunu illa bu malzemeden bulmanıza gerek yok. Evdeki bir yapışkan bir malzemeden de bu işi yapabilirsiniz. Evet, yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.